Rani abla benimle gel. Benimle gel Rani abla.
Anandi, şimdi gelemem. Krishna yengem gelmeden önce bunları dikmem gerekiyor. Yoksa ikimizi de kuyuya atar.
Rani abla sen şimdi onu boş ver. Gel hadi, fazla uzun sürmeyecek. Bak ısrar ediyorum. Yeni kıyafetlerimi görmen gerekiyor.
Ne kadar da inatçı bir kızsın. Şu iş bir bitsin, ondan sonra gideriz.
Rani abla otur hadi. Hediyelerime bak. Bunlar yeni kıyafetlerim. Bunlar yeni mücevherlerim ve bir de yeni oyuncak bebeğim. Turuncu şalım çok güzel, öyle değil mi? Bir testi su almak için nehre gidiyorum. Bir testi su almak için nehre gidiyorum. Rani abla hadi sen de dene.
Olmaz.
Neden?
Çünkü bunlar sana geldi.
Hadi ama sadece denemeni istiyorum. Lütfen beni kırma. Hadi sadece bir kez.
Olmaz. Yapamam.
Neden denemek istemiyorsun? Senin düğünün olduğunda sana da yeni kıyafetler almışlardı, öyle değil mi? Hadi onları getir. Belki birkaç tanesini değişiriz, ne dersin? Sence benim kıyafetlerim de seninkiler kadar güzel mi? Ne düşünüyorsun Rani abla?
Ben artık gitsem iyi olacak.
Hayır Rani abla, hemen gitmeni istemiyorum. Söylesene lütfen, senin kocan nasıl biri? O da senin yanına geliyor mu? Ben kocamı hiç sevmedim. Neyse ki onun evine hemen gitmeyeceğim. Sen neden kocanın evinde değilsin Rani abla? Neden hala bu evdesin?
Beni boş ver. Şimdi söyle bakalım, kocan seni almaya ne zaman gelecek?
Bak bunu sakın kimseye söyleme. Yoksa bütün köye rezil olurum, tamam mı? Ben o çocuktan hiç hoşlanmadım. Onunla hiçbir yere gitmeyeceğim. Beni almak için buraya geldiğinde ben buradan asla ayrılmayacağım.
Seni aptal.
Bhagwati, Rani burada mı?
Evet, Anandi'nin odasında.
Buna inanamıyorum. Yapacak o kadar iş var ama hiçbir şey onun umrunda değil. O tembelin teki, ona hiç güvenmiyorum. Bir gün ailemizi rezil etmesinden gerçekten çok korkuyorum.
Sakin ol, hiçbir şey olmayacak.
Bundan o kadar emin olma. Abin onu bu şekilde şımartmaya devam ederse her şeyi yapabilir, her şeyi.
O çocuk aptalın teki. Onun yüzünü bile görmek istemiyorum. Hem de hiç. Sen boş ver onu. Senin kocan nasıl biri Rani abla? Hadi anlat.
O çok iyi biri.
O halde neden onun evinde değilsin? Krishna yengeyi hep seni azarlarken görüyorum. Kayınbabam onların evinde beni kimsenin azarlamayacağını söyledi. Sen de istemiyorsan bence kocanın evine gitmelisin.
Ne yapıyorsun Anandi?
Ya hadi dene şunu.
Lütfen ısrar etme Anandi.
Bir kere denesen ne olur ki sanki? Denemen için ısrar ediyorum. Lütfen dene. Eğer denemezsen seninle bir daha konuşmayacağım, tamam mı?
Anandi?
Gerçekten çok yakıştı. Çok güzel oldun Rani abla. Hadi buraya gel. Otur. İşte böyle. Vay canına, ne kadar da yakıştı. Aa, bir dakika, Çampa bana bir şey vermişti. Onu annemden saklamıştım. Bekle de getireyim. Rani abla. Sen neden ağlıyorsun? Bir şey mi oldu?
Hayır, ağlamıyorum. Sadece gözüme bir şey kaçtı.
Lütfen ağlama Rani abla. Ağlamak sana hiç yakışmıyor. Ağlayınca hiç güzel olmuyorsun. <gasps> Aynaya baksana. Bu ruj sana gerçekten de çok yakıştı. Tıpkı film yıldızları gibi görünüyorsun. Hatta onlardan daha da güzelsin. Gözlerime inanamıyorum. Aa, bir dakika. Çok güzel görünüyorsun. Ne oldu Rani abla? Neden ağlıyorsun?
Kocam da hep böyle söylerdi. Bana her gün iltifat ederdi. O olmadan hayat hiç güzel değil Anandi.
Sen ne cüretle böyle makyaj yapabiliyorsun? Ha? Yoksa biriyle kaçmayı mı planlıyorsun?
Hayır, ben sadece...
Şu haline bak. Bunun için seni affedeceğimi mi düşünüyorsun? Ama ben seni çok iyi tanıyorum. Bugünlerde neden böyle davrandığını da çok iyi biliyorum.
Krishna yenge ne yapıyorsun?
<laughs> Buraya gel, yürü.
Lütfen ona vurma, dur. Onun bir suçu yok. Lütfen vurma. Ben yaptım.
Sen sus Anandi. Sen ailemizi rezil etmeye mi çalışıyorsun ha? Bana bak. Demek utanmadan bir de makyaj yapıyorsun. Şu suratının haline bir bak. Ha? Demek yeni kıyafetler giymek istiyorsun ha? Bir daha bunu sakın yapayım deme. Yürü.
Rani ablanın bir suçu yok.
Şimdi görürsün sen.
Krishna dur! Ne yapıyorsun? Onu öldüreceksin, bırak!
Sen bana karışma. Yaptıklarının bedelini ödeteceğim ona.
Dur, yapma!
Seni karaktersiz kadın, buna nasıl cüret edersin?
Bırak onu lütfen!
Anne, Rani ablanın hiçbir suçu yok. Lütfen ona engel ol.
Tamam. Dur, yapma lütfen. Bırak onu. Dur!
Sen bu işe sakın karışma.
Dur dedim.
Yürü, yürü. Hangi cüretle makyaj yaparsın ha?
Dur! Dur!
Seni edepsiz.
Yapma! Yapma, dur!
Yürü.
Lütfen beni dinle.
Ne? Ne oluyor
Buraya gel.
Lütfen dinle.
Krishna?
Seni edepsiz.
Krishna, sen ne yapıyorsun?
Neden kız kardeşine sormuyorsun? O artık sınırı çok aştı. Ha? Yeni kıyafetler giyip makyaj yaparak ailemizi rezil etmeye çalışıyor.
Krishna, sakin ol. Onu bu şekilde dövmene gerek yok.
Sen onu bu kadar şımartmasaydın bunlar olmazdı. Kim bilir kimin için makyaj yapıyordu.
Sakin ol, sakin ol.
Onun ailemizi rezil etmeye çalıştığını göremiyor musun? İstersen önce bizi zehirle, sonra erkek arkadaşınla birlikte kaç. O zaman kimse seni durduramaz. Bizden de kurtulmuş olursun.
Senin neyin var böyle? Etrafına baksana, herkes bizi izliyor. Neden ona bağırıyorsun? Yapma.
Artık sessiz kalmayacağım. Beni anlıyor musun? Onun neler yaptığını görmüyor musun? Bütün köye bizi rezil etti. Bu şekilde davranmasına izin mi vereceğiz? Şu hale bak. Bizi herkese rezil etti. Kim bilir arkamızdan ne işler çeviriyor. Onun yüzünden ailemizin şerefi iki paralık olacak. Tanrım. Ay yüce Tanrım. Bu kadın yüzünden herkese rezil olduk işte.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Krishna? Ne olmuş makyaj yapmak istiyorsa istediği gibi giyinebilir. Neden karışıyorsun?
Dinle öğretmen. Bu bir aile meselesi. Sen buna karışmasan iyi edersin. Ama senin insanların neler düşündüğünü umursadığını hiç sanmıyorum. Ayrıca ona söylediklerim seni neden ilgilendiriyor?
Dul bir kadının da bizim gibi giyinmeye hakkı var. Üstelik Rani dul bir kadın da değil.
Lütfen sana yalvarıyorum, sen bu işe karışma, yoksa hala dersini almadın mı? Evet, önce Anandi'nin evliliğine engel olmak istedin, şimdi de benim işime mi karışıyorsun? Bize bir iyilik yap ve lütfen bu işe karışma. Senin tavsiyelerine ihtiyacımız yok. Sen kendi işine bak, tamam mı? Anlaştık mı?
Gel Krishna, hadi eve gidelim. Bu konuyu orada konuşuruz. Eminim bir çözüm bulabiliriz. Herkes bize bakıyor.
Sen kapa çeneni.
Dinle. Onun yüzünden bütün köye rezil oluyoruz. Ben ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorum. Rani bundan sonra bizimle birlikte yaşayamaz. Anladın mı? O artık gitmek zorunda.
Tanrı aşkına sen neler söylüyorsun? Bunu ona nasıl yaparız?
Bu kadar yeter. Bundan sonra onu evimde görmek istemiyorum. Onun yüzünden herkese rezil olduk. Bizi bütün köye rezil etti, görmüyor musun? Lütfen sana yalvarıyorum. Onu bir an önce kocasının evine götür. Bugünden sonra ona bir dakika bile tahammül edemem. Onu geri almaları için ne isterlerse verebilirim. Yeter ki bu rezil kadın bizimle yaşamasın. Anladın mı? Onu kocasının evine götürmen gerekiyor.
Tamam. Dediğin gibi olsun. Gidip kocasının ailesiyle konuşacağım ama şimdi eve gidelim. Hadi Krishna. Kalk. Hadi eve gidelim.
Eminim kocası onu bu uygunsuz davranışları yüzünden terk etmiştir. Gördün mü? Ailesini bütün köye rezil etti.
Bir kız çocuğu ailesi için her zaman ağır bir yüktür. Bir de böyle karaktersiz bir kadın olursa ailesini herkese rezil eder.
Anne, karaktersiz kadın ne demek?
Evet.
Hiçbir şey. Hadi eve gidelim.
Kesariya.